Oyun içindeyiz.
Hiç hareket edemiyoruz. Sen dinle de. Ya dinle işte.
Lan ne yapıyorsun ya?
<laughs> Niye dinlemiyorsun? <laughs> Ya of.
Oğlum yeter, şaka mısın sen? Bu, bu bir şaka mı ya?
Ya.
Sen şakaya mı çağırdın oğlum beni ya?
<laughs> Yok şaka maka değil. Ya nasıl geçiyorsunuz bunu ya?
Yazıktır, paralar yazıktır yani. Burada en büyük iş futbola düşüyor. Bunların dikkati çekilmesi lazım. Herkes el önüne koyacaklar. Burada en azından üç ve beş bin insanıyla burada rızkını şey yapıyor.
Vuracağım lan. Anladınız siz arkadaşlar. Ya yeter ya.
Oğlum ya.
Ha ilerleyemiyoruz da bunlar ve nasıl zor yapmışlar oyunu ya. Ya farklı oyunlar arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Bak hala bunu bana beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, oyun abone olmayı, abone olmayı unutmayın.
Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere.
Farklı videolarda, farklı videolarda görüşmek üzere.
Takipte kalın.
Takipte kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Öğrendim bu sefer.